Şimdi başlığımız iç açıortay teoremi. Şimdi daha önceki başlığımızda açıortay dedik ama iç açıortay dış açıortay demedik. Bir üçgenden bahsedeceğiz şimdi. ABC üçgeni. ABC üçgeninde A açısını içeriden bölen şu açıortaya iç açıortay deriz. Yani ABC üçgeninin iç açısını ortalıyorsa iç açıortay diyoruz. Yok eğer şöyle devam ettirip C açısının dış açısını versek, dış açıyı ikiye ortadan bölsek, buradakine de diyeceğiz ki dış açıortay. İç açıyı bölünce iç açıortay diyormuşuz. Dış açıyı bölünce dış açıortay diyormuşuz. Dış açıortayı daha sonraki başlıkta vereceğiz. Şimdi iç açıortayı anlatalım. Neden iç olduğunu anlattık. Üçgenin iç açısı olduğu için. Şimdi görmüş olduğunuz üçgenin iç açısıyla şu A açısı ikiye bölündü. Burasının uzunluğu C kadar, burası M, B, burası M, burası N kadar olmak üzere. İç açıortayın birinci özelliği arkadaşlar açının kolunun açıortaya uzaklığına oranı, yani C bölü M eşittir açının diğer kolunun onun açıortaya uzaklığına oranı, yani B bölü N'ye oranı eşittir. Burada harfler değişebilir. Önemli olan şekil olarak kolun açıortaya olan uzaklığı, kolun açıortaya olan uzaklığı şeklinde ezberlerseniz rahat edersiniz. Ne yaptık? C'nin M'ye oranı eşittir B'nin N'ye oranı dedik. Bunun daha pratikleşmiş şekilde şu şekilde kullanacağız. Mesela diyeceğiz ki buranın uzunluğu 3, buranın uzunluğu 5 diye verildiyse burası 3'ün katı, burası 5'in katıdır diye buraya hemen katlarını taşıyacaksın iç açıortayda. Veya tam tersine burası 7, burası 4 ise burası 7K'ya 4K, yani çünkü oranımız neydi? 7 bölü 4 eşittir 7K bölü 4K olacak değil mi? Dolayısıyla bakın K'lar gidince 7 bölü 4, 7 bölü 4'e eşit oluyor. Yani bunun buna oranı, bunun buna oranına eşitse karşılıklı bu 7'nin katıdır, bu da 4'ün katıdır diye yazabilirsiniz. Oran sonuçta bunlar. Veya buranın uzunluğu 2, buranın uzunluğu 3 ise 2'ye 2K gelir, 3'e 3K gelir diye bu oranları aşağıya taşıyabilirsiniz. Bu taraftakilerini buraya taşıyabilirsiniz. Bakın 5'in 4'e oranı 5K bölü 4K eşittir 5'in 4'e oranı dedin mi? K'lar gider, 5 bölü 4, 5 bölü 4'e ne oluyor? Eşit oluyor. Şimdi birinci sorudayız. Burada hemen uygulama yapacağım. Diyeceğim ki 8'in 3'e oranı, pardon x'in diyeceğim. X'in 3'e oranı eşittir 8'in 4'e oranı. Veya diyeceksin ki 4'ü 2 ile çarpınca 8 bulurum. O zaman 3'ün 2 ile çarpınca 6 bulurum diye de yapabilirsiniz. Veya bu yöntemle 6x bölü 3, 8 bölü 4 deyip içler dışlar yaparsınız. İçler dışlar yapınca 4x 24 ve x 6 diye bulunur.
İkinci sorudayız. Yine bakın açıortayda diyeceksin ki açının kolları 6'nın x'e oranı eşittir 9'un 6'ya oranı. Burada içler dışlar yapacaksın. Şöyle 6 kere 6 36 eşittir 9 ile x'i çarp 9x. 9x 36 ise her iki tarafı 9'a böl. 36'yı 9'a böl, ne bulursun? 4. Demek ki x'in değeri neymiş? 4'müş. İşte böyle. Yazmanız için bekleyeceğim. Unuttum beklemeyi. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü soru. 12'nin 4'e oranı x'in 6'ya oranı diyeceksin hemen. Aynı şekilde 12 bölü 4 eşittir x bölü 6. Burada 4 kere 3 12 eder, 6 kere 3 18 eder diye yapabilirsin. Veya şuradan içler dışlar yapıp aynı şekilde x'i 18 diye bulabilirsiniz. İçler dışlarla da aynı sonuç çıkacak. Dördüncü soruda yine x'in 8'e oranı eşittir 18'in x'e oranı diyeceksin. Bakın x'in 8'e oranı 18'in x'e oranı yaptık. İçler dışlar yapınca x kare eşit oldu 8 kere 18. 8 kere 18 de 144 yapıyor. 144 kimin karesiydi? 12'nin karesiydi. O yüzden x'i ne bulduk? 12 bulduk. Şöyle sorularımıza devam edelim. Buranın tamamını 5 demişler. 4, 6 tabanın tamamı 5 ise şu parçaya x verildiği için bu parçaya 5 eksi x düşer değil mi? 5 eksi x ile x'i toplayınca 5 yapıyor çünkü. Buraya x verdilerse buraya da biz 5 eksi x deriz. Tamamı 5 olduğu için. Şimdi oranı bulabilirim. 4'ün 5 eksi x oranı eşittir 6'nın x oranı. İçler dışlar yapacaksınız burada. 4 ile x'i çarptım. 4x. 6 ile de 5 eksi x'e çarpacaksın. 6 kere 5 30 eksi 6 kere x 6x. Burada eksi 6x bu tarafa gelip 4x ile toplanırsa 10x yapar 30. 10x 30 yapıyorsa x'imizi ne buluruz? 3 buluruz. Altıncı sorudayız. Altıncı soruda bir önceki başlıkta öğrendiğimiz açıortayı indirmeyi hemen yapalım. Açıortay doğrusu üzerindeki bir noktada açının bir koluna dikme indirilmiş, diğerine de biz indirelim diyebiliriz. Şu şekilde. Bu uzunluk x ise bu uzunluk da x olur. Bu uzunluk 6 ise şurası da 6 olur. Tamamı 10'dan. Bu 6'yı çıkarınca buraya da 4 kalır.
Burada bunu yaptım ama yapmasam da olurmuş aslında. Kendimi alamadım. Bunu da şöyle yapsak daha iyi olacak. 90'ın karşısı 10, 6, 8, 10 üçgen. Yani şunu sileyim artık. Yani onu hani yapmasak da olur. Heh. Şu işte. Burası dik, burası da dik. Hipotenüs 10, 6, 8, 10 üçgen. O zaman burası ise x'se 8'den x çıkınca buraya 8 eksi x kalır mı? X'e 8 eksi x toplamı 8 olsun diye. Şimdi artık açıortay teoremini kullanıyorum. Açıortay buralarda çünkü bakın açıortay buralarda. O zaman açının kolunun açıortaya olan uzaklığına oranı 6 bölü x. Açının diğer kolunun açıortaya olan uzaklığı 10 bölü 8 eksi x diyorsun. 6'ya x, 10'a 8 eksi x oranladık. İçler dışlar yapacağım. 10 ile x'i çarpıyorum. 10x eşittir. 6 kere 8 48 eksi 6 kere x 6x. Ne yaptım? 6 ile 8 eksi x'i çarptım ve dağıttım. Eksi 6x'i buraya artı diye alırsam 10 ile 6x'i toplarım. 16x eşittir 48 olur. Her iki tarafı 16'ya bölersek x'i ne buluruz? Yine 3 buluruz. Her iki tarafı 16'ya bölünce x'i 3 olarak bulduk. 7. soruda şurada 45'leri görünce bu ikisinin aynı olmasından dolayı bunun açıortay olduğunu anlıyorum. Burası açıortaysa o zaman açının bir kolu 3, bir kolu 6 ve burası da 90 derece fark ettiyseniz bize x'i soruyorlar. Öncelikle bir Pisagor yapıp şu AC uzunluğunun tamamını bir bulmak istiyorum. Pisagor yaparsam 3'ün karesi ile 6'nın karesini toplarım. Yani 3'ün karesi 9 ile 6'nın karesi 36'yı toplarım, 45 bulurum. Hipotenüsümüz kök 45'tir. Kök 45'te 9 kere 5 olduğu için 3 kök 5 kadardır. Gördüğünüz gibi dik üçgende hipotenüsü bulmak için Pisagor yaptık. Karelerini topladık. Bir de dik üçgende eğer kısa kenar uzun kenarın yarısıysa bunun kolay yolu hipotenüs küçüğün kök 5 katıdır. Bak 3 6'nın yarısı olunca 3'ün kök 5 katı hipotenüs oluyor. Bu da kolay yolu. Şimdi burasının tamamı 3 kök 5. Şu 3 ve 6 arasında 1'e 2 oran var bakın. O zaman şöyle yapacağım. Burası x ise bu 3 kök 5 eksi x diye buraya yazacağım. Veya şöyle yapabilirsiniz. 3'ün 3 tek kat 6 2 kat ya. Şurası k kadarsa burası 2k kadardır diye düşünebilirsiniz. Yani 3'e 1k gelir, 6'ya 2k gelir diyerekten. Dolayısıyla k 2k daha 3k eşittir 3 kök 5 ise K'mız kök 5 çıkar. Yani şu kısım K dediğimiz kök 5 çıkar. 2K dediğimizde 2 kök 5 çıkar. Dolayısıyla X'i 2 kök 5 diye bulduk. Öbür türlü şimdi buna x dedik, buna 3 kök 5 eksi x dedik. Oran kuracaksın. 3'ün 3 kök 5 eksi x oranı. 6'nın x oranıdır deyip bir önceki sorudaki gibi oran kurup içler dışlar yaparak da aynı sonucu bulursunuz. Açıortayda bakın 4'e 6 oran varsa buralara aynı şekilde 4K'ya 6K'yı böyle taşıyabiliyorduk. Ve şeklin çevresinin 25 santim olduğunu söylemişler. O zaman hepsini toplayalım. 4K, 6K da 10K yapar. Artı tabanda da 4, 6'da 10 var. Bunların toplamı ne yapacakmış? 25 yapacakmış. O zaman 10 karşıya atarsam 10K eşittir 25'ten 10 çıktı 15. 1K eşittir 15 bölü 10 olur. Sadeleştirdiğimde hatta ne olur? 3 bölü 2 olur. 1K'nın değeri 3 bölü 2 ise bize lazım olan x yani 6K ne olur? K eşittir 3 bölü 2 ise 6K bunun 6 katı olur değil mi? Yani 9 olur. İşte 6K'yı bulduk. 9 oldu. 9. sorudayız. 9. soruda 2'ye 2K, 4'e 4K diye şu K yerleştirme yapabilirim. 2'ye 2K, 4'e 4K deyip şurada şunu da söyleyebilirim. Burası bir dik üçgen. Dik üçgende hipotenüsün yarısıymış bu. Bu ne zaman oluyordu? 30'un karşısı 90'ın karşısının yarısı oluyordu değil mi? Ne zaman oluyormuş? 30, 60, 90'da. Demek ki burası 30. Burası 60 ve 2'ye bölmüşler 30, 30 diye. Demek ki burası da böyle 30, 30. 30, 90'ı görüyorsan şu açının da ne olduğunu anlarsın, 60 olduğunu anlarsın. Onu artık hiç oran kurmaya gerek kalmadı. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı 2'nin kök 3 katı oluyordu. 30, 60, 90'da oranları ezbere bilin. X'in değeri ne oldu? 2 kök 3 oldu. Son sorumuzda burada iki tane açıortayın kesiştiğini görüyorum. Burası 8'e 4, 6 var şurada. Diyor ki x nedir diyor. Şöyle yapacağım. Öncelikle şurası 4'ün 2 katı 8 ise Değil mi? 4'ün 2 katı 8 ise şuradaki açıortaydan doğru. Bu açıortaydan dolayı 8'in yarısı 4 ise 12'nin yarısı 6'dır deyip şu AC'yi 12 diye buluverdim. AC neymiş? 12'ymiş. Bu bir. Şimdi bu açıortayla işim bitti. Artık BD açıortayına bakmak istiyorum. Şu BD açıortayına bakmak istiyorum. Burada da şurada ne var? 4, 6 daha 10 var. Burada ne var? 8 var. Şimdi burası 10 ise buraya 10K derim. Burası 8 ise buraya 8K derim, değil mi? 8'e 8K, 10'a 10K diye oranı indiriyorduk. Burası kaç K oldu? 18K oldu. 18K eşitmiş kaça? 12'ye. 18K 12 ise K'mız 12 bölü 18'dir. Hatta 6 ile sadeleşince 2 bölü 3'tür. Bakın K'yı 2 bölü 3 diye bulduk. Bize kaç K lazım? X'in olduğu bölge olduğu için 10K lazım, değil mi? X'in olduğu bölgede 10K lazım. O zaman 10 çarpı 2 bölü 3 diyeceğim. Çünkü K'mız 2 bölü 3'tü. Bu da 20 bölü 3 olur. Gördüğünüz gibi önce AN açıortayıyla yaptık. Daha sonra BD açıortayıyla yaptık. Alıştırmaları bir sonraki videoda verelim.